Merhaba, ben Mustafa Karaca. Bu videomuzda G76 ile diş çekmeyi öğreneceğiz. G76 yazılış formatı şu iki satırdan oluşuyor. Şimdi G76 çevrim hazırlık komutu P ve şuradaki A, A, B, B, C, C. Şimdi G76'daki P'nin yanına yazdığımız bizim toplamda 6 tane rakam var. Bu 6 tane rakamın 2 tanesi, yani AA dediğimiz finish paso tekrar sayısı. Yani diş çekme çevrimimiz bittikten sonra, yani daha doğrusu X'te çekecek olduğumuz finish ölçüsüne geldik ve bu finish ölçüsünü kaç defa daha tekrar edeyim aynı ölçüde, bu ölçüyü kaç defa tekrar edeyim anlamına geliyor. BB ise vidanın sonundaki pahın boyu adımın katı olarak. Bundan videoda bahsedeceğim örnek olarak. Ne işe yaradığını orada daha iyi göreceksiniz. CC ise bizim vidamızın açısı. Metriklerde işte 60 derece. Şuradaki şu 60 derece. Whitboard'larda 55 derece. İşte trapezlerde 30 derece. 29 derece, işte 80 derece ve 0 derece. Mesela kanal takımı, kanal kalemiyle diş çekiyorsanız, yani kare diş çekiyorsanız burayı 0 bırakacaksınız. Şimdi ikinci satırdaki G76X ise bizim diş dibi ölçümüz veya dış çapa diş çekiyorsak diş dibi ölçümüz, iç çapa diş çekiyorsak diş üstü ölçümüz. Z dişimizin boyu, P ise burada diş yüksekliği mikron cinsinden olarak. Burada tek taraflı diş derinliğini hesaplamayı göstereceğim biraz sonra uygulamalı olarak. Merak etmeyin, oraya geleceğiz. Q ise ilk pasoda alacağı talaş miktarı. Hani ilk seferde diş kalemi paso alırken biraz daha fazla pasoya gömebiliriz takımımızı. Bunu orada belirtiyoruz. F ise bizim ilerlememiz. Şimdi gelelim bunu uygulamaya. Tezgahımızı açalım.
Tamam. Şimdi ilk önce tezgahımıza bir tane şey takalım. Bir takım takalım, diş takımı. Dan önce tabii bir stok parçamızı ayarlayalım. Mesela şu çapım ne olsun? 20 olsun. Boyum 100 olsun. İç çapımda bir şey yok. Tamam dedim. Tamam, parçamızı taktık. Şimdi bir de takım ayarlayalım. Diş takımı. Takım boyu 100 mm olsun. Katerimin genişliği 25'e 25. Tamam, burası da tamam. Tamam. Takımımızı taktık. Güzel. Şimdi bu takımı sıfırlayalım. Offset. Offset Geom X20. Bizim stok malzememizin çapı 20 idi. Measure Z0 Measure. Burasını 0 yapabilirim. Takım yönümde 3. Tamam. Gerçek kompansasyon kullanmayacağız. Çok da önemli değil. Neyse, şimdi tezgahımı almadan önce şey yapalım. Referansa gönderelim takımımızı. Kapımızı açalım. Tamam. Şimdi edit modunu aldım. Artık program yazmaya başlayacağım. Bir bakalım önce kaç numara boş. 13, 14 numara boşmuş. O 14 dedim ve insert deyip programa giriş yaptım. Takım, biz takımı 0 1'e taktık. 0 1 0 1 diyorum o yüzden. Insert G97. Şimdi bazı eğitim dokümanlarında diş çekerken size devri şey yapabilir. Böyle işte G50 ve G96 ile artımsal devir kullanmış olabilirler. Siz sakın öyle bir şey yapmayın. Çünkü tornada bir malzemeye diş çekiyorsanız o diş bitene kadar devirle oynamamanız gerekiyor. Eğer diş bitmeden devirle oynarsanız bu sefer hatmeniz kaçacaktır, parçanız bozulacaktır veya somununuz veya vidanız ilgili yere geçmeyecektir. Onu söyleyeyim baştan. Tekrar söyleyeyim, bu çünkü önemli.
Bir tezgahta bir parçaya diş çekiyorsak atıyorum 300 devirle diş çekiyorum ben. Diş tam ölçüye gelmeden 300 deviri 400 ya da 500 ya da 200 devir yaparsam eğer tezgah hardware'i kaçıracaktır ve dişi bozacaktır. Onu söyleyeyim. Yani diş çekerken ilk başta hangi devirle diş çekiyorsak o devirle o diş olana kadar o dişi bitirmemiz gerekiyor. Diş bitmeden devirle oynamamamız gerekiyor. Bu parçayı söküp alıp başka bir parça taktıktan sonra o zaman devirle oynayabilirsiniz. Ama onda da onun dişi bitmeden deviri yine değiştiremezsiniz. Onu söyleyeyim. G97 sabit devir kullanacağım ben. Diş çekiyorum çünkü. Artımsal devir kullanmama gerek yok ki kullanmam da doğru değil. G97 S 300 dedim. M3. Benim taretimdeki takımım aslında M4 yönüne uygun ama ben M3 sağ diş çekeceğim. Sol diş çekmeyeceğim. O yüzden M3 diyorum. Sonra ne yaptık? Devir. Evet, şimdi takım seçtik. Devir verdik. Tamam, şimdi pozisyonlayacağız. G0 benim malzememin çapı 20 idi. Garanti olsun diye diyorum ki X 22'ye gel. Z 3'te bekle. EOB insert. Takımım hızlı bir şekilde geldi. Tam şurada bekliyor. Şimdi giriş yapıyorum. G76 P çok pardon. P 0 3 P03 finish tekrar sayısı. 3 kere finish ölçümü tekrar et demek. Sonra dişimin sonunda açı yok. Bunu da göstereceğim biraz sonra. O yüzden 0 0 diyorum. Dişimi 90 derece yukarı çıksın işi bittiği zaman. Sonra ben metrik diş çekiyorum. O yüzden metrik dişin iç açıları 60 derecedir. O yüzden buraya 60 yazıyorum. Eğer Whitworth'sa 55. Eğer kare diş çekiyorsanız da burasının da 0 0 olması gerekiyor. Trapez çekiyorsanız da buranın 30 olması gerekiyor. Yani sizin diş çektiğiniz takımın uç açısı neyse buraya onu yazıyoruz. En son iki rakama o açıyı yazıyoruz. Burası tamam. Sonra Q. Evet, şuradan durduralım bir. Pardon, Q dedik. 200 dedim. Q200 demek her seferinde kaç kaç paso alayım demek. 10'da 2 10'da 2 ben paso aldıracağım. Mikron cinsinden yazıyoruz buraya bu arada. Bilginiz olsun. Sonra R geldi.
Bu da neydi? Finish'e bırakılan talaş miktarı. R'yi ben 0.1 dedim. Onda bir paso bıraktım finish'e. EOB insert dedim. İlk satırdaki G76 bitti. İkinci G76'yı yazıyorum. Artık burada ölçüleri gireceğim. X, şimdi ben ilk önce kaç diş çekiyorum bunu bilmem lazım. Şimdi benim çapım 20 idi. Biz mesela metrik 20 diş çekelim. Metrik 20'nin ilk önce bir diş dibini bulmamız gerekiyor. Değil mi? Yani buraya x'e bir değer yazacağız yani. Dolayısıyla metrik 20'nin diş dibinin çapını bilmem gerekiyor ve x'e de 10 yazmam gerekiyor. Ama diş dibini tablodan baktık, bulduk, yazdık. Tamam, güzel. Ama bu diş dibi hesabı nasıl yapılıyor? Önce size ondan bahsedeyim arkadaşlar. Diş dibi hesaplama formülü şu şekilde yazıyorum. 0.65 çarpı hatve, yani adım. Sanayiciler genelde hep hatve der. Ben şahsen öyle diyorum. Hatve. Sonra eşittir tek taraflı diş derinliği. Sonra çıkan değeri 2 ile çarpıp diş çekilecek çaptan bu değer çıkartılır. Ve diş dibi bulunmuş olur. Evet, bu yazdığımız bizim diş dibi hesaplama formülü. 0.65 çarpı hatve. Bu metrikler için bu standart. 0.65 çarpı hatve. Mesela biz metrik 20 diş çekiyoruz. Metrik 20'nin hatvesi yanılmıyorsam 2.5'tu. 0.65 çarpı 2.5 eşittir. Bu bize tek taraflı diş derinliğini veriyor. Bu tek taraflı diş derinliğini biraz sonra ikinci satırdaki G76'nın P harfinin oraya yazacağız. Mikron cinsinden olarak. Sonra X'e de, yani şuradaki bizim şu anki yazdığımız X'e bunları hesapladıktan sonra çıkan değeri X'e yazacağız. Şimdi gelelim bunu hesaplayalım. Metrik 20'ye göre.
Hesap makinemi açtım bunun için. Şimdi bakıyorum yazmış olduğum yazıya. Diyor ki 0.65 çarpı ne demiş? Bakıyorum hemen açıklamama. 0.65 çarpı hatve diyor. Benim hatvem neydi? 2.5. 2.5 eşittir 1.625. Bunu not ediyorum. 1.625. Bunu yazdım bir kenara. Çünkü biraz sonra bu değer bana lazım olacak. Sonra diyor ki tek raflı diş derinliği bulunur. Şu an biz tek raflı diş derinliğini bulduk. Çıkan değeri 2 ile çarpıyorum. Çarpı 2 eşittir 3.25. Çıkan değeri 2 ile çarpıp diş çekeceğim çaptan bu değeri çıkartıyorum. Benim diş çekeceğim çap 20. Eksi 20 dedim. Eşittir 16.75'miş benim x'e yazacak olduğum değer. Sonra bu çap yazılır ve diş dibi bulunmuş olur. Bu kadar. Bitti. Bu formülü not edin. Defterinize bir kenara bir not edin. Bu çünkü çok lazım olacak size. Metriklerde yalnız bu 0.65. Whiteboard'da ve trapez dişlerde ve kare dişlerde ilerleyen videolarda onun da formülünü paylaşacağım sizlerle beraber. Şimdi atıyorum bunu aşağıya. 16.75'miş. Bunu da kapatıyorum artık. Demek ki benim x'im 16.75 olacak. Sonra diş boyum z eksi ne diyelim 30 mm boyunda diş çekelim. 30. Sıra geldi R'ye. Eğer konik dişimiz varsa burada R'de belirtiyoruz. Benim şu an konik dişim yok. R'yi şu an 0 bırakıyorum. Biraz sonra bununla ilgili bir örnek yapacağız. R'm 0 şimdilik. Sonra P'ye geldi sıra. P. Az önce demiştim ya tek taraflı diş derinliğini bulmuştuk. Şimdi o tek taraflı diş derinliğini buraya yazıyorum. 1.625'ti. Hiçbir zaman buraya nokta koymuyoruz. Mikron cinsinden yazıyoruz. 1.625'i direkt yazıyoruz. Sonra Q. Q neydi? Açıklamamızda da zaten bahsetmiştik videonun başlarında. Q bizim dişe başlarken ilk seferde alacağı talaş miktarı. Yani dişe ilk çekmeye başlarken takımın ucu çok fazla gömülmeyeceği için biraz fazla posa verebiliriz. Burada diyebilirsiniz ki benim Q'daki değerim 10'da 5 olsun. Bu da yine aynı şekilde mikron cinsinden 10'da 5 yazdık. Sonra hatve. Hatvemiz neydi? 2.5'tu. F2.5 EOP insert Sonra tezgahımı referansa göndereceğim. G28 U0 W0 insert M30 dedim ve programımı bitirdim. Şimdi ilk önce bunu bir deneyelim. Daha sonra şuradaki açımızı değiştirelim. P03 00 60, yani şuradaki diş sonundaki pahı gösterelim. Sonra bir de konik diş yapalım. Şimdi kapıyı kapatalım. Nasıl olsa takımımızı sıfırladık artık. Tezgahımızı otomatiğe aldım. Ve şöyle biraz yaklaşayım. Şunu da saklayalım. Biraz alandan faydalanalım. Tamam. Çalıştırıyorum. Evet. Dişimi çekmiş oldum. Gayet de güzel oldu. Şimdi bizim dişimizin başında tabii pah mah olmadığı için çok hoş durmadı burası ama neyse. Sizin burayı ben tornaladığınızı ve buraya pah yaptığınızı varsayıyorum. Ben sadece şu anda 76 komutunu anlatıyorum. Buraya pah falan yapmadım. Şimdi bir de buna iki boyutlu simülasyondan bakalım. Şöyle stoğumuzu da bir yenileyelim. Bir daha çalıştıralım. Evet. Şimdi iki boyutlu simülasyonda kalıyorum. Şuradaki açıya dikkat edin. Bak nereyi düzelttiğim zaman orası aktif oluyor. Edit aldım tezgahımı. Geliyorum G76'nın ilk satırına. Dedim ki burada P 0 3 yine 3 kez tekrar etsin. Buradaki 0 0'ı dedim ki 45 derece. Yani dişin şu sonunda 45 derecelik bir açı yapsın. Ve yine dişim metrik. O yüzden burası 60. Alter dedim ve değiştirdim. Şimdi dişimin şu sonunda 45 derece bir pah yapacak ama hatve kadar da geride bırakacak. Yani 2,5 milimetreydi. Benim hatvem nerede? Şurada, evet. 2,5 milimetre benim hatvem. 2,5 milimetre geride bırakacak ve 2,5 milimetre geriden sonra 45 derece pah kıracak buraya. Yani ne demek istiyorum? Hemen çalıştıralım simülasyonumuzu. Bakın ön izlemesini görüyoruz burada. Direkt takım yolunu bize verdi. Stok yenileyelim bir stoğumuzu. Çalıştır.
Evet. Bu şekilde. Yani ne olmuş oldu? Dişimin sonunda 45 derece bir açıyla takımımızı çıkarmış olduk. Ne demiştik? Hatve kadar geri kaçtı. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Hatve kadar dedim. Hatvenin iki katı. Çok affedersiniz. Karıştırdım. Hatvenin iki katı. Yani bizim hatvemiz 2,5'sa 5 mm daha geride bıraktı. Biz 30'a, bizim Z boyumuz 30 idi. Hatvemiz de 2,5'tu. 2,5 çarpı 2 5. Yani 30'da değil de 25 mm'de dişimiz bitti. 30 mm'yi de 45 derece pahla gitmiş oldu takımımız. Yani şu hatvenin iki katı geride bıraktı. 45 derece açıya, şuradaki belirtmiş olduğum 45 derecelik açıya bu şekilde çıktı. Şimdi o 45 dereceyi biraz yatıralım. Mesela 30 derece yapalım. P03 30 60 Alter Reset Otomatik simülasyon. Bakın direkt yatırdı açıyı. 30 derece biraz daha yatık açı olduğu için biraz daha ileri verdi. Stoğumuzu bir yenileyelim. Çalıştır. Evet. Buradaki demek ki P03 30 60. Buradaki 30'un artık ne işe yaradığını biliyoruz. Burasını genelde kullanıcılar hep, hani ben kullananı çok nadir gördüm. Burasını genelde hep şu şekilde bırakıyorlar. P03 00 60. Yani kimse diş sonundaki açıyı kullanmıyor. Ben yine şu an açıyı kapattım. Sıra geldi şuradaki konikliğe. R'ye. Şimdi eğer parçamıza konik diş çekiyorsak ve bizim koniğimizin şu başlangıç çapı atıyorum 10 olsun. Şu çapımız da 20. Yani iki çapı ikiye bölüyoruz. Çıkan değeri R yazıyoruz. Dış çapta ve iç çapta buradaki R'nin değeri değişiyor. Biri eksi, biri artı oluyor. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Dış çapa eğer diş çekiyorsak buradaki R'miz eksi olacak. İç çapa diş çekiyorsak buradaki R'nin değeri artı olacak. Yani pozitif olacak. Şimdi biz şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki benim şu konik vidamın başladığı çap 10 olsun. Çap 10. Şurası şöyle çap 10'dan başlayacak.
Ve dişimin bittiği boy da 20. 10'dan 20'yi çıkartıyorum ve 2'ye bölüyorum. Sonuç 5 değil mi? Ve dış çapada diş çekeceğim için buradaki R'min eksi 5 olması gerekiyor. Hemen geliyorum R'min üstüne. R eksi 5 alter dedik ve otomatiğe aldım. Bakın direkt takım yolunu ön izlemesini gördük. Bir simülasyon yapalım. Burada belki bir çarpma hatası verebilir. Çünkü parçamızın ilk başta konik tornadıktan sonra diş çekmemiz lazım ama biz şu an konik tornadığımızı varsayıyoruz ve o şekilde dişimizi çekiyoruz. İnşallah hata vermez. Evet. Evet. Bu da bizim konik dişimiz. Gayet de güzel oldu. Şimdi ama tabii ilk başta böyle konik diş çekeceksiniz eğer tezgahınızda şey yapmanız gerekiyor. Konik tornalama yaptıktan sonra dişi çekmeniz gerekiyor. Burada da yine konik tornalamanın sonunda da yine 45 dereceye bir açı isterseniz yine buraya 45 derece açınızı girersiniz. Şimdi bunu bir de eksi yazalım bakalım. Özür dilerim, artı yazalım bakalım. Ne olacak? R5 bu açının tam tersini yapacaktır. Reset. Stoğumuzu da yenileyelim. Otomatiğe alalım ve çalıştıralım. Evet. Parçamız tam da ona uygun olmadığı için <laughs> istediğimiz tam çıkmadı. Neyse. Zaten biraz da saçmaydı böyle diş olması. <laughs> Şimdi gelelim buraya tekrar. R'mizi 0 yaptık. Özür dilerim. R'mizi 0 yaptık. Dişimizi çekmiş olduk. Stoğumuzu tekrar yenileyelim. Otomatiğe alıp tekrar dişimizi çekelim. Evet. Şimdi G76 komutu bu kadar. G76 komutunda da ne öğrendik? 1. Diş dibi formülünü bulmayı öğrendik. Diş dibini bulmanın formülünü öğrendik. Sonra şuradaki G76'daki edit aldım. G76'da veya herhangi bir G92'de, G32'de diş çekerken artımsal devir kullanmamamızı öğrendik. Bu çok önemli. Diş çekerken hiçbir zaman artımsal devir kullanmayın. Çünkü tornalarda devir değiştikçe hatve kaçar. İlk başta ben bu dişi kaç devirle çekmeye başladıysam bu diş bitene kadar devri değiştirmemem gerekiyor. Sonra neyi öğrendik? Pozisyonlamayı öğrendik.
Sonra G76'nın ilk satırındaki P03 00 60'ın ne olduğunu öğrendik. Neydi? P03 finish pasonun tekrar sayısı. İkinci onun yanındaki çift 0 diş sonu uzaklaşma açısı. Onun yanındaki 60, metriklerde 60, Whitworth'larda 55, trapezlerde 30, kare dişlerde 0 işte ve diğer dişlerin uç açısını neyse onu giriyorduk buraya. Buradaki 10'da 2 her seferde alacağım talaş miktarı. Buradaki R 0.1 finish'e bırakılan talaş miktarı. İkinci satırdaki G76 diş dibi. Buradaki X diş dibi, yani takımımız diş çekerken en son X'te kaça inecek? Buradaki kısım o. Bunu da nasıl bulduğumuzu gördük. Formülle 0.65 çarpı hatve eşittir tek taraflı diş derinliği, çıkan değeri 2 ile çarpıp diş çekecek olduğumuz çaptan bu değeri çıkartıyorduk ve dişin dibini bulmuş oluyorduk. X'e de bunu yazıyorduk. Z diş boyu, R koniklik varsa dişimizde koniklik miktarı, ufak çaptan büyük çapı çıkarıp 2'ye bölüp çıkan sonucu buraya yazıyorduk. Dış çapta eksi, iç çapta artı her zaman. P ise tek taraflı diş derinliği. Yine bunu nasıl buluyorduk? Yine 0.65 çarpı hatve eşittir bu. Yani P'ye bunu yazıyoruz. Çıkan değeri tek taraflı diş derinliği de onu da buradaki P'ye yazıyoruz. Burası mikron cinsinden ve en az 4 haneli olmak zorunda. Sonra Q5 ise bizim ilk seferde takımımız diş çekmeye başlarken çok fazla pasoya gömülmeyeceği için takıma biraz daha ilk pasoda biraz daha fazla paso verip zamandan kazanabiliriz. Buradaki Q da ilk seferde alacağı talaş miktarıydı. F hatvemiz zaten. Sonra referansa gönderdik ve programımızı bitirdik. G76 komutumuz bu kadar. Bu videomuzda metrik diş çekmeyi öğrendik. Aynı 0.64 özür dilerim 0.65 çarpı hatve diyorduk yani diş dibi bulma formülümüzü. Bu sadece metriklerde geçerli değil. Özür dilerim, bu sadece metrikte geçerli. Whitworth'ta bu sayı değişiyor. Onu ilerleyen videolarımızda paylaşacağım sizlerle. Oraya geldiğinde sorularınızı alabilirim. Şimdilik bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olursunuz en azından. Ben Mustafa Karaca. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.